Selam kraliçelerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine harika bir video çekiyorum. Niye böyle hızlı <laughs> konuştum bilmiyorum. Bugün ne videosu çekiyorum? Bugün gerçek hayattaki karakterimi yapacağız. Evet, gerçek hayattaki karakterimi yapacağız. O zaman daha fazla uzatmadan ah, yoruldum. Videoya geçebiliriz. Evet, ilk olarak burada e, boyumu seçiyorum. Benim boyum şu mu ya? Yok yok, bu kalsın bu olarak. Şimdi ten rengime girelim. Evet. Şu an e, elimi şöyle bir koydum ben buraya. Şu ten rengim. Hayır. Bu ten rengi değil. Bu ten rengi mi? Hayır. Bu da değil. Şu. Bu da değil. Azıcık şöyle <laughs> koyulaştırırsak. Evet. Benim ten rengim bu. Kaçım. Ay hayır. Evet, bu arada elimi yanıma getirdim şu anda. Siz göremiyorsunuz ama ben getirdim ve bu renk. Şunu azıcık daha açayım, hiç beğenmedim. Neyse, böyle kalsın, tam güzel böyle. Şimdi e, saç rengine giriyoruz. Saça girelim. Saçım, benim gerçek hayattaki saçım uzun. Evet, bayağı uzun hatta. Ben o yüzden yine kendi saçımı kullanacağım. E, o da aşağıda zaten, birazcık aşağıya indiğimizde görüyoruz. Dırırırım. İşte burada. Saçım bu renk. Ay, e, saçım benim kahverengim. Ben sarı renginden çok sevdiğim için sarı yapmıştım. Bu şekilde. Bakıyorum daha fazla renk var mı diye, yok ama. E, göz olarak e, göze geldiğimizde göz fark etmiyor. Şu gözlere bir bakar mısınız? Ben yine bu göz olsun ya. Ben bu gözü <laughs> seviyorum. Bu göz tatlı bence. E, şimdi burunlara girelim. Burun. Burun nasıl burun yani? Burunlara geldiğimizde ise böyle bir burun mu diye bir düşünüyorum ama yok, çok kötü duruyor. Ben hiç beğenmedim bu şekilde bir burnu. Bu kötü. Ya hiç güzel burun yok ama kraliçenin, ben haklı değil miyim? Şunlar berbat. Ben yine kendi burnumu seçiyorum şu. Burnumun rengi, <laughs> burnumun rengi ten rengimle aynı zaten, bir şey fark etmiyor. Kaş kaş olarak da aynı. Kendi kaşımı seçiyorum şu yani. Ee, rengi de kahverengi. Bu kadar. Ağzımızda yani mutlu. <laughs> Mutlu, direkt mutlu. Evet, benim ağzımda bulduğum şu şekilde, bakın çok tatlı oldum bence. Evet, şey var, evet çilim var. Şu azıcık var ama olsun, ben yine şunu yapacağım. Onlar hangi renk şu an e, <laughs> bakamıyorum. Ne biçim güldüm ya. Neyse. Tatlı. Ya ben çok beğendim. Bu karakterime bile aşık oldum. Bir dakika. Heh, ya ben niye bağırıyorum? Ay şuna bakın. Ay bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır hayır. Ha, tamam. Kol şey gelmiş. Neyse, devam edelim. Şimdi her şeyimiz bittiğine göre artık e, kıyafete geçelim.
Ee, kıyafet olarak serbest ben bir kıyafet seçeceğim. Burada en sevdiğim kıyafet benim. Bir bakalım bir bakalım. Bilmiyorum yani. Ben hep bütün kıyafetleri seviyorum. Toca Boca'yı, e, ay Toca Boca'nın yaptığı bütün karakterleri çok seviyorum ve bu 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 üstümdekine bayılıyorum. Ben en çok sevdiğim kıyafet bu benim. Çok tatlı değil mi ama bir söyler misiniz bana ya? Çok tatlı. Şu da olabilir. Bir bunu da deneyelim. Bu da tatlı aslında. Bu çok yakıştı. Tamam, bu kalsın. Saçımızda şöyle bir şeyler yok ya. Benim kafamda şu an bakayım. Hiçbir şey yok. <laughs> Ay niye böyle dedim ben? Hiçbir şey yok kafamda benim. Evet. Bu ne? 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 Şu tatlıymış aslında ama kötü duruyor. Hiç beğenmedim. Şunu alsam mı? Ay çok tatlı. Ya nedense benim saçıma şu olmuyor ya. Gıcık oldum ha. Bunlar oluyor mu? Oluyor. Ama hiç beğenmedim. Ee, kafamıza bir şey <laughs> takmasak. Gözlük takıyorum ama bazen. Yani hep takmıyorum o yüzden. Şu pembiş gözlük olsun. Çünkü benim gözüm pembik. Evet. Evet arkadaşlar, ben gerçek hayattaki kendi karakterimi oluşturdum. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi şöyle. Ee, umarım e, beğenmişsinizdir bu videomuzu. Biraz kısa oldu. Bir dahaki videom daha uzun olacak. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz Kraliçe ailesi.